Denizden aldığı ferahlığı palmiyeler arasından geçerek bize ulaştıran rüzgara bu şehrin melodileri karışır. Kültür şehri Mersin'in genlerinde sanat vardır. Tarsus'taki Roma yolundan geçer, Toroslardan liman kıyısına, Kanlı Divane'ye ve Uzuncaburç'a uzanırsınız, tarihten gelen tınıları duyarsınız. Mersin yetiştirdiği sanatçılarıyla, çoğalan kültür sanat mekanları, kurumları ve sanat oluşumlarıyla Türkiye'nin önde gelen şehirlerinden biridir. Mersin sevdalısı, kültür sanat sevdalısı gönüllerden oluşan Akdeniz Opera ve Bale Kulübü Derneği olarak bizler, sanatın vazgeçilmez olduğu bilincini insanlara, yöneticilere, kurumlara taşımak misyonuyla yaratıcı, üretken, özgür, gelişmiş ve dönüşmüş, hayatı güzelleşmiş ve zenginleşmiş, mutlu bir toplum üretmeyi amaçlıyoruz. Sanatın sadece izleyicisi değil, sanatın içinde ve üreticisi oluyoruz. Opera, bale, klasik müzik, caz, tiyatro, panel, söyleşi, yayıncılık ve yarışma gibi değerli ve güzel işleri özenle seçerek gerçekleştiriyoruz. Yabancı sanatçılarla, kurumlarla ortak etkinlikler yapıp çağdaş istekleri olan Mersinlileri dünyayla buluşturuyoruz. Yetenekli gençlere burslar vererek başarı yollarındaki adımlarında onların yanında oluyoruz. Bu yıl beşincisi gerçekleşecek AKOB Ulusal Oda Müziği Yarışması'yla da ülkemizdeki genç müzisyenlerin bir araya gelerek oda müziği grupları oluşturmalarını teşvik etmeyi, genç yeteneklerin tanınmalarına katkı sağlamayı ve oda müziğine olan ilgiyi artırmayı hedefliyoruz. AKOB Ulusal Oda Müziği Yarışması özgün bir AKOB Kentle El Ele Sanat Projesi, Mersin kentinin bir sanat imecesidir. Beşincisi gerçekleştirilecek olan yarışmaya Mersin'den başlayarak Türkiye'deki tüm konservatuarlardan çok sayıda genç müzisyen oluşturdukları gruplarıyla katılıyor, her yıl birbirinden değerli seçici kurul üyeleri tarafından verilen ödüllerle de sanat kariyerlerini güçlendiriyorlar. Seçici kurulun değerlendirmesi, ödül töreni ve gala konseriyle iki gün süren bu büyük organizasyonda sanatseverlerin, kent kurumlarının ilgisi ve desteğiyle yine eşsiz bir projeyi gerçekleştirmenin gurur ve mutluluğunu yaşıyoruz. Yarışmayı önümüzdeki yıllarda uluslararası boyuta taşımayı hedefliyoruz. İyi ki AKOB.